Gel kardeşim, gel kardeşim şöyle gel. İşte bu siyaset böyle bir şey. Ha kardeşim yandan ha. İn oradan aşağı. Şükürler olsun kurtulduk ya.
Ee, sizin mahsur kaldığınız yerden
E, traktörle işte belli bir yere gitmişler.
Onlar da bir yerden sonra yürüdü.
koruyucularla birlikte değil mi? Jandarma yok. Koruyucularla birlikte değişe değişe.
Jandarma yok, korucu var bir de herhalde traktörcü arkadaş.
Bizim belediye personeli, bizim belediye personeli.
Aynen belediye personeli var.
Tamam.
Beş kişiler.
Evet.
Dün de biraz yürümüşler herhalde.
Güzel. Oraya çıkma nedeniniz neydi acaba?
Ya biz on yıldır oraya çıkıyoruz abi. Dağ var burada bizim.
Dağ ev var zaten.
Kalıyoruz.
Evet.
Hava durumuna da baktık.
Evet.
on günlük de yiyecek aldık.
Şimdi bir saniye.
Karın şey almasını bekledik.
Türkoğlu Belediye, Türkoğlu Belediye.
Nasıl abi? Şu anda sizin o mahsur kaldığınız evler buradan ne kadar mesafe var?
Buradan orası.
Burada yol
Buradan orası?
Beş vardır herhalde.
beş altı
yol olarak var biraz.
beş altı civarlarında.
kilometre vardır. beş altı kilometre vardır.
Aynen.
Vardır.
Türkoğlu'ndan arkadaşlar da burada. E, Türkoğlu Belediyesi'nden. Onlar da yol... Nasıl abi? Traktör aynen köylü.
Belediye traktörü koruyucumuz orada bizim belediye personeli beraber oradan bir buçuk kilometre yaklaşıyorlar. Oradan da belli bir metreyi adam yürüyerek gidiyorlar
Abi sonra herhalde
O traktör köylünün
oraya kadar.
bir yerden sonra
mü sizin belediyenin mi?
Köylünün personel bizim
greyderle traktör de gidemedi zaten de.
Ha.
Onlar beş altı arkadaşla
amcasının traktörü.
Anladınız mı müdürüm?
Personel bizim personel yani.
birlikte yürüdü bir yedi yüz metre sekiz yüz metre.
Türkoğlu Belediye personeli,
Yani dün de yürüdüler.
Tamam.
Gece geldiler.
traktör amcasının traktörü.
Dün tipi vardı, kar vardı. Biz zaten şaban aldık.
Belli bir şeyi açarak gidiyor.
Ya, traktör de çok az gitti zaten.
Oradan da yürüyerek.
Onlar da çoğunlukla
Evet.
Gidemem diyor zaten.
yürüdü.
Bir buçuk metre
Traktör Türkoğlu
Aynen gidemedi.
kar var diyor.
Belediyesi'nde personel olan bir arkadaşın traktörü, bu köylü. Ee, o e, arkadaşları alma adına yolda bir miktar gidiyor, yardımcı oluyor yani arkadaşlar kadar.
on yıldır, on yıldır ya zaten. E, Her kış böyle yaklaşık bir metreye yakın kar olurdu ama biz onu aşarak inerdik yani.
Şunu isteme.
Böyle kar görmeyi severdik yani.
Yani kar çöküyordu abi de bu sefer hem gıda yetmedi bitti. Hem karın arkası kesilmedi.
Aynen.
Kar da inmedi.
Şeyde geldi ha.
Belediye.
Bir de normalde yürüdüğümüzde dizin biraz altında oluyordu. Bu şuramıza kadar gelince o çınarın orası falan zaten kar yığmış abi tipiyle birlikte.
Ne zaman çıktınız oraya?
Biz de orada on üç on dört gündür oradayız.
on üç on dört gün oldu.
on üç on dört gündür.
Evet.
İşte gıdamız vardı, açılmasını, karın dinmesini, güneşin açmasını bekledik. Gıda da bitti artık.
Siz kamp amaçlı mı oradasınız?
Ya son bir haftadır kar hiç
Ya biz
Kamp mı yapıyorsunuz?
durmadı yani.
ya zaten amatör olarak biz dağcıyız da.
Aynen.
Ha, dağcısınız. İsim neydi hocam?
Aynen. İsmail Orçan.
Sizin?
Murat Orçan. Türk, Türk, buradan Türkoğlu Belediyesi'ne ve AFAD ekiplerine çok teşekkür ederiz.
Türkoğlu Belediyesi ve AFAD'a çok teşekkür ederiz. Kendilerini bize en yakın hissettirdiği noktada, en yalnız hissettiğimiz yerde bizimle yan yana olduğu için çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok çaresiz hissetmiştik. İlk kez yani on yıldır geliyoruz.
Çok geçmiş olsun.
Yani bunu ilk kez yaşadık ya. altı, altı, on yıldır buraya geliyoruz. Böyle bir karı ilk kez görüyoruz. Bizim olduğumuz noktada iki metreye yakın kar var. Yani aşabileceğimizi düşündük ama aşamadık. Allah'tan ekiplerimizden razı olsun. İyi ki varlar.
Aynen.
Sizin yaş kaçtı hocam?
Ben de yirmi iki yaşındayım, öğrenciyim. Yani bu hafta dönemeseydim eğer, yani okulum da risk olabilirdi. Yani okula gitme açısından.
Bizim akraba zaten AFAD'da abi.
O yüzden yani çok teşekkür ederiz, teşekkür ederiz gerçekten.
Eyvallah.
İyi ki varlar.
Sağ ol. Sağ ol.
Türkoğlu Belediye'mize ihbar gelme üzerine yola çıktık ekip arkadaşlarla. Ee, o arada AFAD ile koordinatöre geçtik. Arkadaşların Eşekçi Yaylası'nda olduğunu öğrendik. Belli bir mesafede araçla kepçeyle ilerleyedik. Ondan sonra karın bir buçuk iki metresinden dolayı ilerleyemedik. Ee, yayan müdahale ettik. Etmemize rağmen AFAD arkadaşlardan teknik bilgi aldık. Bilgi almamıza rağmen işte mücadelenin sonunda arkadaşları kurtardık. Sağ salim şu an aldık. Türkoğlu Belediyesi'ne misafir etmek üzere. Ondan sonra ailelerine teslim edeceğiz.
Okumuş.
Evet. İsim soyisim.
Murat Okumuş. Kahramanmaraş Arama Kurtarma Birlik Müdürlüğü'nde arama kurtarma teknisyeni olarak çalışmaktayız.
Efendim, neler, neler yaşadınız? Bize biraz anlatabilir misiniz?
Evet, bundan beş saat öncesine kadar olan süreçte Türkoğlu Büyükimalı köyümüzde iki gencimizin mahsur kaldığı ihbarı Kahramanmaraş İl Afet Acil Durum Müdürlüğü Haber Merkezi'ne iletildi ve hemen ivedi bir şekilde ekiplerimiz olay bölgesine intikalini sağladık. Bizlerle beraber Türkoğlu Karla Mücadele ekipleri, jandarma, yine o bölgedeki köy korucu arkadaşlarımızla beraber e, greyder, loder, kepçe ve bizim AFAD'daki teknik ekipman e, malzemelerle birlikte e, arkadaşlarımıza ulaşmak adına yoğun bir gayretle karla mücadele ederekten bir bölgeye kadar gittik. E, bu bölge e, yayla olarak bilinen Eşekler Yaylası diye geçiyor orada. Ve bu arkadaşımız dağcılıkla ilgileniyorlar, hobi amaçlı. on dört gün orada mahsur kalmışlardı. Ve biz e, belli bir miktar, bir buçuk kilometre civarında yürüyüş yaparaktan arkadaşlarımızı e, öndeki lider arkadaşımızı değiştirerekten, karı açarak e, belli bir bölgeye kadar yaya olarak getirdik. Ve ondan sonra da e, araçlarla beraber e, sağlıklı bir şekilde intikallerini sağladık.